Bu seferki bölüm biraz korkunç olacak sanırım. O yüzden gece izlememenizi tavsiye ederim. Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size yaşadığım paranormal hikayelerden bahsedeceğim. Bizzat başıma gelmiş olayları <laughs> anlatacağım size. Çünkü merak eden insanlar vardı. Ben de düşündüm niye anlatmadım daha önce diye. Böyle bir kanalda, böyle bir konsepte nasıl böyle güzel bir konuyu kaçırdım, atladım diye düşündüm ve anlatmaya karar verdim. Ama tekrar baştan uyarıyorum. Anlattığım gibi, söylediğim gibi biraz korkunç. Beni takip eden insanların bildiği üzere inanışım diğer insanlardan biraz daha farklı. Wicca inancı içerisindeyim uzun bir süredir. Fakat bu inançta olmadan önce de farklı duygular içerisindeydim. Garip hislerim vardı. Algılarım çok yüksekti. Tuhaf şeylere ilgi duyuyordum. Öyle söyleyeyim. Uzaylılara, mitolojiye, sihirli güçlere, küçükken böyle şeylere ilgi duyuyordum. Ve bir şeyler görüyordum. Ben de işte bu bölümde size bu gördüklerimi, yaşadığım deneyimlerimi tek başıma değil aslında topluca gördüğüm şeyleri de, hani yanımda birkaç kişi varken gördüğüm şeyleri de anlatacağım. Bunları anlatmaktan aslında biraz korkuyorum. Bir daha yaşar mıyım diye düşünüyorum açıkçası. Yaşamayı asla istemem. Şimdi biraz geçmişe gideceğim. Sanırsam daha ilkokul çağlarımda kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum. Çok abartmış olmayayım. Hani belki de 15-16 yaşlarımda falandım, emin değilim. Bu anlatacağım şeyin içinde görgü şahitleri de var. İlk görgü şahitleriyle olan anımı anlatmaya başlayayım ki daha sonraları tek başıma yaşadıklarım daha korkunç. <laughs> Kuzenimle biz genelde böyle şeyler yaşıyoruz. Çünkü kafamız çok uyuyor ve birbirimizi korkutmayı da seviyorduk. Ama gördüğümüz şeyler birdi. Yani aynı şeyleri görüyorduk ve aynı şeyleri yaşıyorduk. İlk anlatacağım hikaye Yalova Çınarcık'ta geçiyor. Koruköy'de geçiyor daha doğrusu. Anneannem ve dedemin kaldığı yer. Önceden kaldığı yer. Koruköy, Çınarcık'tı. Biz her sene oraya gidiyorduk. Ve küçükken işte zaten dağlık alan ve bir sürü bizim yaşlarımızda küçük çocuk. Eğlenmeye çalışıyorduk, saklambaç oynuyorduk vesaire falan. Ben o yaşımda kalktım, dedim ki hadi ruh çağıralım. <laughs> Yani o zamanlar belliydi aslında benim biraz <laughs> ne olacağım. Bunu anlatmadan önce biz zaten bu köy yeri ve birçok olay yaşıyorduk. Sürekli gölgeler görüyorduk. Ve mezarlığın çok yakınındaydı kaldığımız evler. Mezarlık yolu vardı. Yaklaşık yarım kilometrelik bir yol. İki tarafı ağaçlık, alabildiğine ağaçlık alan ve o yolun sonunda mezarlık var. Gece zaten sokak lambası diye bir şey yok.
Yani tam bir korku filmi. <laughs> Biz bir gece beraber yine 7-8 kişi bahçede oturuyoruz. İşte fikir benden çıktı. Dedim ki ruh çağıralım. İlgim vardı zaten. Az çok da biliyordum o zaman. O yaşlarda. <laughs> Trajikomik bir şey. Terk edilmiş demeyeyim de kullanılmayan bir ev vardı. Ev sahibinin oğlunda anahtar vardı küçükken. Onu çaldı ve biz eve girdik. Evde işte birkaç koltuk var falan filan. Yani oturacak yer var. Pis bir ev değil. Temiz bir evdi. Ondan sonra ben işte düzeneyi hazırladım. Harfleri kestim. Bir tane kahve fincanı bulduk ortaya koymak için. <laughs> Herkes dalga geçiyor falan. Bir de herkes birbirini korkutuyor tabii. Ondan sonra yuvarlak oluşturduk ve ben çağırmaya başladım. Hani o zaman nasıl çağırmışım hatırlamıyorum. Dualar mualar okuyordum o zaman, böyle bir şeyler yapıyordum fincanın içine. Ama geliyordu da yani. Ve bunda da geldi. Fincan yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Hani biz dedik başkası oynatıyor. Birbirimizi korkutmayalım. Birbirimizi korkutmayalım hani. Kimse ittirmesi falan. Perde oynamaya başladı yavaş yavaş. Ve dışarıdan bir gölge geçti. Evin içinde radyo vardı. Bu anlattıklarım gerçekten korku filmi gibi, bir senaryo gibi ama değil arkadaşlar. Yemin ederim size. <laughs> Daha sonra radyodan cızırtı gelmeye başladı ve radyo kapalıydı. Hani zaten kullanmadık, dokunmadık hiçbirine. Fakat kısa süreli bir cızırtıydı böyle, hani cız cız falan yaptı ve sustu. Daha sonra lamba yanıp söndü. Yani gerçekten bir korku filmi gibiydi ve biz çok korktuk. Ama korkunç olan kısım bu değil zaten. Korkunç olan kısım benim bundan zevk alıyor olmam <laughs> diyormuşum. Şaka tabii ki. Zevk de alıyordum, seviyorum çünkü böyle şeyleri. Çağırmaya devam ettik. Ben biraz onları cesaretlendirdim falan. Çağırıyoruz. Fincan oynamaya başladı yavaş yavaş. Ve daha sonra odanın içinden bir kedi sesi geldi. <laughs> Biz girdiğimizde kedi falan yoktu ki biz zaten yaklaşık yarım saat 45 dakikadır falan böyle çağırmaya çalışıyoruz. Hani o şekilde gerçekleşiyor. Kedi nereden çıktı? Sonra koltuğun arkasından geldi ses. O koltukta oturan kız zaten diğer koltuğa uçtu. Adı da Sibel. Çok iyi hatırlıyorum. Buradan izliyorsa ya da bilmiyorum bir şekilde denk gelirse saygılar. Eski ekslerimden ve hoşlandığım kızlardan da biriydi <laughs> ayrıca. Kız karşı koltuğa uçtu zaten sesi duyunca. Biz de şoka girdik yani. Kedi nereden geldi, ses nereden geliyor diye. Kapkara bir kedi. Odanın içine koşmaya başladı falan. Daha sonra hepimiz korktuk, hepimiz kaçtık.
Bıraktık işte orada harfleri, fincanı falan filan her şeyi bıraktık. Ama bir saat sonra falan geri döndük, topladık hepsini korkuyla hepimiz <laughs> birbirimize kenetlenmişiz. Hikaye burada bitmiyor. Sabah oldu. Bizim çağırdığımız işte evin üst katında ev sahibi oturuyor. Bir tane küçük bebekleri var. Kadın ne alaka? Bizi mi korkutmak için öyle dedi? Bir şey mi hissetti? Bir gördü de yanımıza mı gelmedi bilmiyorum. Ama öyle bir kadın değil. Hani görse bizi kesin kovalardı yani terlikle falan. Siz gece bir şey mi yaptınız? Bebek sabaha kadar uyumadı. Hep ağladı, çığlık attı falan dedi yani. Ama biz onları hiç duymadık mesela. Bize bu şekilde gelip direkt bize bu şekilde söylemesi bana çok garip gelmişti. Hani dediğim gibi kadın şey bir kadın değil, sakin bir kadın değildi hani cazgır mı der? <laughs> Eli sopalı kadınlardan biriydi yani. Bir de ev sahibi düşünün. Hani bizi evde o şekilde görse bırakın sopayla kovalamayı, gerçekten o köyden hani oradan kovardı. Anneannemi de dedemi de kovardı yani. Aynı köyde, aynı yerde biz bir ruh çağırma daha yaptık. Bunda çok bir heyecan olmadı ama bu sefer mezarlığın içinde denedik. <laughs> Bu sefer kızın adı Şebnem'di. İzliyorsa saygılar. <laughs> Biz çağırmaya başladık. Harfleri yaptım ben gene falan böyle. Düzeneyi kurduk her zamanki gibi. 3 kişiyiz bu sefer. Mezarlığın çok içine girmedik. Başındayız. Bir işte ufak bir ışık vardı. O ışığın altındayız böyle. Ama akşam vakti. Biz işte fincanı tutuyoruz. Oynayacak mı oynamayacak mı falan filan. Yok şuradan gölge işte buradan şey yaptı. Birbirimizi korkutuyoruz bir yandan. Aniden fincan patladı. Ve biz o patlamanın şokuyla hani o korkuyla zaten koşa koşa geri kaçtık. Ama yarım kilometrelik yol düşünün. Bir şeyler gördüğümüzü düşündük ama belki de korktuğumuz için öyle gördüğümüzü zannettik. Bilmiyorum, bu o köyde yaşadığım ikinci olaydı. O köyde yaşadığım UFO ile alakalı bir olay da var. Onu da anlatayım bu arada. Nasıl bu kadar çok olay yaşadın <laughs> orada diye soracaksınız. Hani görseniz gerçekten o olayların yaşanabileceği bir yer. Alabildiğine açıklık, gökyüzü full gözüküyor. Yıldızlar üstünüzde dans ediyor sanki. Deniz önünüzde çünkü tam tepede böyle. Ve gece karanlığı yani ışık mışık çok nadir, köy yeri, anladınız mı? Hani gerçekten o olayların yaşanabileceği bir yer. Ve UFO olayı yaşamıştık orada. Ya size gerçekten yemin ederim. Hani bunu ben tek ben görmedim. Bir bina yüksekliği kadar üstümüzden UFO geçmişti. Saklambaç oynuyorduk. Her gece bizim ritüelimiz de artık o saklambaç oynamak. Toplanıp bütün çocuklar saklambaç oynuyordu. Daha sonra orada sokak lambası vardı bir iki tane. Aniden sokak lambaları işte ışıklar gitti yani. Elektrikler gitti komple. Ama bir anda gökyüzü aydınlandı. Ve çok hızlı bir şekilde pencereleri olan büyük bir tanımlanamayan cisim bir bina yüksekliği kadar üzerimizden hızlıca geçti yani. Göktaşı olmadığına da adım gibi eminim.
Hani haber kayıtlarını bulamıyorum tabii ki. Tarihi tam hatırlamıyorum ama keşke bulabilsem. Ertesi gün haberlerde göktaşı geçti diye haberlere çıkmıştı. Ama herkes gördü ve herkes o kadar emin ki göktaşı değildi. Kimse kimseyi de kandırmıyordu. <laughs> Pencereleri olan tanımlanamayan bir cisimdi yani ve çok yakınımızdan geçmişti. Bir başka korkunç anımı anlatacağım size. Bu ilk tarot falı aldığım zamanlardı. İnanılmaz sarmıştım ilk aldığımda. İşte sürekli elimde kurcalıyordum. Elimden düşmüyordu. Yatağımın, yastığımın altına koyuyordum. Ondan sonra işte üstündeki simgeleri inceliyordum sürekli. İlk falımı kendime baktım o gece. Daha sonra o zaman Bayrampaşa'da yaşıyorduk ve işte kardeşimle altlı üstlü aynı ranzada yatıyorduk. Kafam hani başucum kapıya bakıyor. Kapıyı görmüyorum. Kardeşim de ben de yatarken kapıya bakmaktan hep korkardık. Bir de sırtımız kapıya dönük yatmaktan korkardık. Ama neyse ki ben onu atlattım <laughs> artık. Bir şey oldu. Aniden uykumu almış bir şekilde uyandım. Çok iyi hatırlıyorum ve yine küçüktüm yani. Kapıya baktığımda kapının boyu kadar belki daha büyük bir gölge cisim gördüm. Ve hafif eğilmiş bir şekilde kıpkırmızı gözlerini <laughs> şu an bile anlatırken biraz korktum böyle odada tek başıma. O kıpkırmızı gözlerini bana dikmiş bakıyordu ve sanki böyle yani gözleriyle bana yapma der gibiydi. Ben o mesajı aldım. Hani bana yapma diyordu sanki. Bu hikaye bu kadardı arkadaşlar. Tüylerim diken diken oldu. Daha fazlasını anlatamayacağım. Çok garip bir atmosfer oldu şu an odada. Şey yapamayacağım, anlatamayacağım o yüzden. <laughs> Ah çok kötüydü. Neler var neler ya. Ayağımdan çekmediler mi? Paranormal aktivitede var bir sahne biliyorsunuz, ayağından çekiyor kadını. Hani o kadar kötü değil ama onu da yaşadım. Yani anlatsam roman olur arkadaşlar ya. Yani uzatmaya gerek yok. Çok yaşadım. Öncesinde çok yaşıyordum. Korkuyordum çünkü. Çok korkuyordum. Bir yandan da hoşuma <laughs> gidiyordu, yalan değil. Ama bir yandan korkuyordum. Böyle çok değişik bir heyecan, adrenalin veriyordu o bana ve böyle şeylerin varlığını bilmek, keşfetmek. Bir de böyle konularla ilgilendiğim için bana daha cazip, çekici geliyordu. Hani böyle bir sonuç elde ediyormuşum, elde tutulur bir kanıtım oluyormuş gibi hissediyordum. Ama zamanla bunlar biraz daha hafifledi. Artık korkmuyorum. Çünkü bu tür şeylerin korkulacak varlıklar olduğunu düşünmüyorum artık. Ya da bana zarar verebileceklerini artık düşünmüyorum. Tabii ki zarar verebilecek varlıklar var.
Büyüyle, çember açmadan yapılan yanlış ritüellerle, internetten, TikTok'tan görülen saçma sapan ritüellerle yapacağınız saçma enerji çalışmaları sizin başınıza bunların kat kat kötüsünü getirebilir bu arada. Hani bunu da uyarısını yapmış olayım. <laughs> Anılarım bu şekilde işte arkadaşlar. Yani şu an daha aklıma gelen var ama video çok uzadığı için yarıda kesiyorum. Umarım biraz korkmuşsunuzdur. Beğenmişsinizdir ama daha çok. Bu arada beğendiyseniz tabii ki videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki böyle şeylerle daha fazla karşılaşabilelim, değil mi? Daha fazla video atabileyim size. Ayrıca kanalıma ayrıcalıklı abone olan bütün üyelerime de teşekkür ediyorum. Unutmadan, videoyu kapatmadan önce bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. İstediğiniz, çekmemi istediğiniz bir video konusu varsa, düşünceleriniz, eleştirileriniz varsa, sizin de buna benzer korku hikayeleriniz varsa, paranormal yaşadığınız olaylar varsa kesinlikle yoruma yazın, çekinmeyin. Bir aileyiz, böyle.